Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Cenk Gültekin. Bugün bir aradan sonra tekrar piyasalarla ilgili görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Bugün aslında konuşulacak biraz fazlaca şey var. Zaten önümüzdeki haftada Ramazan. Şimdiden Ramazan bayramı. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını en içten ve en kalbi duygularımdan kutlamak istiyorum. İnşallah bu bayram ve sonrasındaki bütün bayramlar bayram havasında güzel bir şekilde e, ekonomik anlamda özgürlüğümüzün daha da fazlalaştığı, harcanabilir gelirlerin arttığı, refahımızın arttığı güzel dönemler olarak geçer ve her şey daha güzel olur. Bundan öncesinde de işte şimdi ilk başta yine bizim standart yayın akışımızda olmak üzere ilk başta dolar T L, şey, Euro dolar yani Avrupa ve Amerika piyasaları, daha sonrasında Türkiye altın, borsa, dolar gibi şeyleri konuşacağız. Şimdi bu e, yayının başında şunu anlatmak istiyorum size. Şimdi Euro dolar paritesinde biraz şeyde enteresanlıklar oluyor. Yani şöyle enteresanlıklar oluyor. Yani normalde dünyada aslında bunları çok uzun süredir yaşamadığımız şeyler oluyor. İşte bunlar aslında hard currency diye geçen, yani stabil paralar olarak geçen paralar. Dolar ve euro. Ama tabii orada da bazı stabilite problemleri var. Şimdi Amerika'da veriler bir işte enflasyon verisi iyi geldi, bir kötü geldi, bir o oldu, bir bu şu oldu falan gibi bir sürü dengesizlikler olunca otomatik olarak bu doların e, dolara olan talebi arttırıyor ve doların da diğer para birimlerine karşı güçlenmesine neden oluyor. Ama işte geçen haftalarda işte Amerikan Başkanı hem Hazine Bakanı hem Amerikan Merkez Bankası Başkanı bazı açıklamalar yaptı. İşte bu enflasyonla mücadele esnasında biraz daha zamana ihtiyacımız olabilir. İşte enflasyon bizim için hala bir problem olarak e, gözüküyor. İşte biz hala şahin durmaya devam edeceğiz. Faiz indirimlerini Mayıs'ta yapacaktık ama e, böyle bir şey yok. Belki Haziran'da, belki Ağustos'ta yaparız gibi bazı söylemler yapınca otomatik olarak dolar güçlendi. Niye güçlendi dolar? Şimdi faiz düşme eğilimine giren bir para için konuşuyorum. Yani bir, bir para için faiz düşme eğilimine girecekse yatırımcılar o paranın içerisinden çıkmaya çalışır. Çünkü daha düşük bir faiz geliri elde edeceğiz diye. Ama bir taraftan da bono yatırımcıları da faizin düştüğü ortamlarda eğer yüksek faiz getirili bonolara sahipse onları tutmak ister. Yani orada bir denge, bir tarafta dengesizlik, bir tarafta denge oluşur. O ikisi de birbirini dengeler. İşte burada bu tür değişikliklerin olduğu zamanlarda şimdi Amerika tabii o yüksek faizli bonoları çok uzun vadeli çıkartmadı. Yani beş yıl vadeli bir işte yüzde yedi buçuk sekiz getirisi olan bir bono yok piyasada. yüzde iki, iki yıl vadeli olanlar var. Hani birkaç tane belki vardı da onu zaten kimseye yar etmezler. Onlar yatırım bankalarının kasalarında duruyor. Yani o, o, onun zaten getirisini onlar elde ediyor. Şimdi öyle olunca otomatik olarak tabii birinci senaryo yok oluyor. Yani fa- yüksek faizli bono elinde tutan insan sayısı da çok olmadığı için ve bono da çok olmadığı için onun çok büyük bir etkisi yok. Dolayısıyla faizin düştüğü, düşürülebileceği ortamlarda Amerika'da uzun vadeli yatırım yapanlar veya Amerika'da yatırım yapmak isteyenler artıyor. Niye? Çünkü şu anda yüzde beşle sen veya dörtle borçlanan bir hazine altı ay sonra, bir sene sonra faiz düşürecekse otomatik olarak orada toplam bono faizleri de düşeceği için orada biraz para kazanma ihtimali var. Yani trade-off var. Bu şartlar altında da işte dolara olan talep artıyor. Dolara olan talep artınca da dolar güçleniyor. Aslında hep her zaman aynı mantık çalışıyor. Yani e, ekonomide her zaman arz talep mantığı çalışıyor. Bir şeyin bir şey ol, a, talebi artarsa fiyatı artar. Ya da bir şeyin arzı düşerse fiyatı artar. Ya da tam tersi, bir şeyin talebi düşerse fiyatı düşer. Arzı düşerse fiyatı artar gibi. Yani ters söyledim. Neyse hani şey olur. Yani ters bir ilişki var aralarında. Şimdi bu açıdan baktığın zaman Euro dolar paritesi ne olacak? Aslında biz bu yani yani Ocak ayından itibaren hep söylediğim senaryo hala geçerli. Alt tarafta bir sıfır altı, üst tarafta da bir on bandında bu sene hareket edecek gibi gözüküyor ama baktığın zaman bu sene içerisinde doların biraz daha güçlü gideceğini ben öngörüyorum. Yani işte bir sıfır dokuza gelir, sonra tekrar bir sıfır altılara iner. Yani öyle bir hareket olacak gibi gözüküyor şu anda. İşte şu an bir sıfır sekiz yirmi sekiz seviyesinde. Bir ara işte bir sıfır yedi otuzları şey yaptı, test etti ama şimdi tekrar yukarı doğru geldi. Buradaki dengelenmeyi görüyor olacağız. Bu, bu ekonomiler büyük ekonomiler olduğu için hani çok fazla hızlı volatilitenin yüksek olduğu hareketler çok görmeyiz. Biraz daha volatilitenin düşük olduğu, dengelenmenin ön planda olduğu hareketleri görüyor olacağız. Şimdi bu şeyden sonra ben direkt size hemen e, altını e, anlatayım. Şimdi altında benim beklentim, birçok videomda da söylemiştim ve beni ben tanıdığım kişilere de bunu sürekli söylüyorum. Şimdi altında e, alt tarafta bin dokuz yüz elli, üst tarafta iki bin iki yüz elli dolar arasında bir hareket olur diye söylemiştik. Şu an iki bin iki yüz seksen dolar seviyesinde. Şimdi altının iki bin iki yüz elli doların üzerine çıkıyor olması için bir nedene ihtiyaç var. E şimdi böyle bir neden var mı? Yani hani altın, yani ne oldu da insanlar hani altına yatırım yapacaklar? Yani ne, yani hayatımızda ne değişti de biz hadi hurra hep beraber altın alalım diye bir şey var. Ben bunu göremiyorum. Şimdi tamam, dolar değerlenecek veya değer kaybedecek. Peki dolar değer kaybedince altın değerlenecek ya da değer kazandıysa altın değerlenecek. Yani bunun bir justifikasyonu yok. Dolayısıyla hani burada altın işte üç bin dolar olacak, beş bin dolar olacak falan. Bunlar bana hiç anlamlı gelen söylemler veya analizler değil. Şimdi altına olan talebin artabiliyor olması için muhtemelen dünyada konjonktürel bir değişikliğin olması lazım. Ya da dünyadaki yatırım araçlarının saçmalıyor olması lazım yani tam tabiriyle. E şimdi baktığınız zaman dünyadaki yatırım araçlarında bitcoin yani geçen yani geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz tavan yaptı yani hani en, en yüksek seviyesine ulaştı. Sonra biraz satış yedi ama oralarda şimdi böyle bir dönmeye çalışıyor. E, bitcoin var. E, borsa deseniz Nasdaq, Dow Jones bilmem ne, hani Avrupa borsaları dahil olmak üzere hepsi rally yapıyor. E, ondan sonra baktığın zaman işte Euro dolar paritesinde bir dengelenme söz konusu. Amerikan ekonomisi dengeleniyor. İşte Avrupa ekonomisi de muhtemelen seneye dengelenecek. E, yani altın ne, ne değiştirecek altının fiyatını? Ben onu anlamıyorum. O yüzden hala aynı şeyi söylüyorum. Her ne kadar şu an iki bin iki yüz seksen dolarda olsa bile Altın fiyatları bin dokuz yüz elli ile iki bin iki yüz elli dolar arasında. Hadi iki bin üç yüz diyelim ona. Bir de şimdi bu şeyde seviyede kırdığı için iki bin üç yüz dolar diyelim. Bu bantta hareket edecek. Bunun daha fazlası yok. Türkiye'deki yatırımcılar için de şunu söyleyebilirim. Maalesef ve maalesef Türkiye'de altının bu on dolar cinsindeki fiyatları Türkiye'deki fiyatlara yansımıyor. Bu da aslında size bir zarar. Nasıl zarar? Siz aslında altını satın aldığınız zaman altının sadece dolar karşısındaki artışını altın içine yansıdığını görüyorsunuz. E bu da dolaylı olarak aslında sizi zarara sokuyor. O yüzden bu şartlardan baktığın zaman da altın yatırımı çok doğru bir yatırım, mantıklı yatırımı, bunu bir düşünmek lazım. Şimdi bu konuyu da kapattıktan sonra yani euro doları konuştuk, altını konuştuk. Aslında bizim için önemli olan konu dolar T L veya euro T L. Şimdi Türkiye ne olacak? Türkiye ne olacak? Şimdi bu konuyu biraz uzun konuşacağım. Normalde videomuzun zamanlama şeyine baktığın zaman işte şeyde biraz bugün biraz aşacağız onu. Şimdi dolar T L'de bir kere e, tabii e, mutlaka şu seçimleri bir düşünmek lazım. Yani seçim bizim için tabii bir sonuç, e, yani işte biliyorsunuz bu hafta sonu bir seçim yaşadık. Seçimlerin ardından her zaman bahsettiğimiz şey e, bir iktidarın başarısı ekonomiyle ölçülür. Yani ekonomi, her o politik başarının ekonomi en temel yeridir. Yani her şey çok iyi olsun, ekonomi kötü olsun, o politik bir başarısızlıkla sonuçlanır ya da tam tersi. Hani her, her şey kötü olsun, ekonomi çok iyi olsun, orada bir başarı elde edebilirsiniz. Yani çünkü ekonomik anlamda insanlar refah arttıkça, kalkınma seviyesi arttıkça, harcanabilir gelir arttıkça, insanların, insanlar yani birim başına düşen gelir arttıkça insanların o yönetime karşı olan beklentileri pozitife dönüşür ve siz orada çok daha güçlenirsiniz. Bunu biz yaşadık. Yani iki bin bir yılından iki bin neredeyse iki bin yirmi dört yılına kadar diyelim, hani tırnak içinde söylüyorum bunu. Ee, bu ekonomik konjonktürün sonuçlarının pozitif etkisini, yani iki bin yirmi dört'ü bahsetmiyorum da işte hani pozitif anlamdaki etkiyi yaşadık. Ve ardından da negatif anlamdaki durumun da nasıl bir sonuç doğurduğunu da gördük. Yani şimdi burada dolayısıyla bir şey çok net. Şu anda bizim ekonomik anlamda, yani makro ekonomik, mikro ekonomik adına her türlü ekonomiyi söyleyin, düzeltilmesi gereken şeyler var. Ve bu düzeltilmesi gereken şeylerin çok acil düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü şu anda artık insanların hayatla ilgili olan, yani geleceğe yönelik beklentilerinden tutun da işte şu an yaşadığı ortamdaki e, psikolojik durumlarına kadar her şey negatif gidiyor. Niye negatif gidiyor? İşte bakkala gidiyorsun, peynirin fiyatı geçen haftaya göre yirmi lira artıyor. Yok yani her şeyin fiyatı artıyor. Yani bu yani yaşanılabilir bir şey değil, durum değil. Dolayısıyla bunun bir an önce çözülmesi lazım. Şimdi bunun da çözümü aslında çok net. Bir tane reçetesi var. Faiz. Faizi arttırırsınız. Faizi arttırmanın şöyle bir etkisi vardır. Yani ben aslında onun biraz şeyini de anlatayım. Yani niye faiz hep? Hani faiz arttır, faiz arttır diyoruz ya, niye faiz arttır? Şimdi şöyle düşünün. Sizin Yani normal işte geçimsel olarak işte işte mutfak alışverişiniz var, ne bileyim patates alıyorsun, et alıyorsun, bilmem ne, yani normal standart bir alışverişim var. Bu sizin yaşamanız için gerekli olan bir alışveriş. Bir de sizin ekstra alışverişleriniz oluyor. Mesela nedir? İşte ne bileyim evde tablo yok. Hadi bir tane tablo alayım. Veya ne bileyim işte bisikletim yok, bir tane bisiklet alayım. Şu yok, şunu alayım dediğiniz şeyler var. Bunlara egzojen harcama şeyleri, kalemleri diyoruz. Yani egzojen dediğimiz şey kolaylıkça, kolaylıkla vazgeçebileceğiniz tarzdaki harcamalar. Şimdi bu harcamalar normalde o olmasa siz hala hayatınıza devam edebileceğiniz tarzdaki harcamalar. Şöyle düşünün. Şu anda sizin cebinize giren otuz bin lira. Siz otuz bin liranın tamamıyla geçiminizi sağlıyorsunuz. Yani varsayımsal konuşuyorum şu anda. Ama almak istediğiniz, sallıyorum, bir tane e, YouTuber ışığı var. Hani ya o ışık da çok kaliteli güzel bir ışık. Şimdi önünde <laughs> ışık durduğu için ondan örnek vermek istedim. Bu ışık da çok güzel, almam lazım. E şimdi bu ışığın fiyatı ne kadar? otuz bin lira. Onu da sallıyorum. otuz bin lira. E şimdi siz bu ışığı alabilmeniz için ne yapmanız lazım? E zaten standartta otuz bin liralık harcamanız aşağı yukarı gelirleriniz harcamanız birbirine denk olduğu için bunun için ya bir kredi çekeceksiniz ya da işte bir taksit bir şey yapacaksınız. Kredi kartına taksit yapacaksınız. Ne yapıyorsunuz? İşte gidiyorsunuz bankadan kredi çekiyorsunuz. Şimdi bu bundan bir buçuk sene, iki sene önce nasıldı? Piyasadaki faiz oranları yüzde otuzlar seviyesindeydi. Enflasyon yüzde seksen doksanlar seviyesindeydi. E insanlar ne yapıyorlardı? İhtiyaçları olan şeylere gidip bankadan kredi çekip alıyorlardı. Çünkü biliyor ki o ışığın fiyatı şu an otuz bin lira ama altı ay sonra elli bin lira olacak. Bunu biliyor yani. Hani bu bir davranışsal, yani işte behavioral economics dedikleri davranışsal ekonomi. E, bir an önce ona ihtiyacı giderim ki bari. Çünkü bunun fiyatı artmaya devam edecek ama kredi faiz oranları da düşük. Bak enflasyonun gerisinde kalıyor. Çünkü herkes aslında ekonomisini bir şekilde yürütebilen birer bireydir. Yani baktığın zaman ekonomi içerisindeki her birey. Yani yeterli bir zeka seviyesine sahipse insanlar bunu akıl edebilirler. Yani bu çok basit bir matematik zaten baktığınızda. Bu harcamaları sürekli tetikleyen ve büyüten bir mekanizmaydı. Ama şimdi tabii ki düşünürsünüz ki Türkiye'de satılan bu tür malların çoğu ithal. İşte onun dışında e, yani sağlıksız bir şekilde enflasyonun çok çok altında bir kredi büyümesiyle bankaların üzerine doğuracağınız o negatif baskı ve bu bunun gibi birçok şey aslında bir süre sonra hani balonu böyle şişiriyorsunuz, şişiriyorsunuz. Ondan sonra balon artık belli bir noktaya geldiğinde zaten infilak ediyor. Aynı o, o durum oluyor. İşte burada maalesef bazı ekonomik politikalar, yani hani uygulanan bazı değil aslında hepsi için konuşuyorum bunu. Ekonomik politikaların yanlışlığından ötürü bu balon patladı veya patlayacak. Daha tam patlamadı, patlayacak. Ama İşte bundan dokuz ay on ay önce yapılan seçim sonucunda gelen yeni ekonomi yönetimi ise bu balonun farkına varıp biz bu balonu patlatmadan havasını indirmemiz lazıma gidip bunu yapmaya başladılar. Zaten biliyorsunuz ki ben kanalımda sürekli e, Merkez Bankası yönetimi ve toplam ekonomi yönetiminin çok doğru işler yaptığını söyledim, savundum, savunmaya da devam ediyorum. Yani şu ana kadar hani İngilizce'de şey vardı, so far so good. Yani şu ana kadar her şey yolunda veya her şey yapılması gerektiği gibi yapılıyor. Ha, şöyle bir durum var. Şimdi sistem o kadar bozuldu ki bunun hepsini bir anda yapma şansınız yok yani. Yavaş yavaş yedire yedire yapıyorsunuz yani sonuçta bunun da bir zamana ihtiyaç var. Ya ben inanıyorum ki bu yapılmaya devam edilen şeylerin hepsi yapılmaya devam ettikçe bunlar aslında bize birkaç sene sonra yolsuz elektrik olarak geri dönecek. Bunların hepsine eminim yani o açıdan baktığınızda. Şimdi ne oldu? Bir şunu anlatalım. Şimdi Merkez Bankası yüzde kırk beş olan politika faizini yüzde elli yaptı. Hatta bir kademe ötesine geçti. Erdem Başçı daha önceki e, Merkez Bankası başkanlarından bu koridor politikasını tekrar koydular masaya ve dediler ki üç yüz baz puana kadar, yani yüzde üçe kadar artı ya da eksi yönde ben koridor uygulayabilirim diye bir, bir şeyin önünü açtılar. Muhtemelen bu koridor politikasını bir süre daha sürdürecekler. Çünkü bu böyle biraz esneklik alanı yaratıyor şey Merkez Bankası'na. Bu da şu demek. Şimdi mesela normalde ben e, artık şunu biliyorum. Bir banka olarak Merkez Bankası'ndan borç almak istediğim zaman yüzde elliden borç alacağım. Veya hazine artık borç alma mekanizmasını yüzde elli referans faiz üzerinden yapmaya başlayacak. Şimdi bu gerçi enflasyon işte yüzde seksenler seksen beşler seviyesinde beklentisel olarak baktığınızda pik yaptığı nokta olduğu noktada yüzde ellilik bir faiz yetersiz gibi gözüküyor ama orada da Merkez Bankası aslında mantıklı olarak şu açıklamayı yapıyor. Diyor ki ben diyor bu politika faizini önümüzdeki bir sene için, yani önümüzdeki on iki aylık periyot için uyguluyorum. Yani önümüzdeki on iki aylık periyot içerisinde de ben zaten enflasyonu yüzde kırk beşe, hadi bilemediniz elliye düşeceğini tahmin ettiğim için ben zaten aslında enflasyon kadar faiz uyguluyorum diyor. Kabul edilebilir bir şey. Yani bunu hani bu yanlıştır, doğrudur bir şey diyemiyorum. Şimdi bir konuya daha değineceğim şu anda. Dolar artacak, dolar artacak. Dolar artacak, dolar artacak diye artık şarlatan diye benim söylediğim. Yani şarlatandan kastettiğim şey ne? Şudur çünkü. Şarlatan dediğiniz adam sizin hiçbir bilimsel veya matematiksel dayanağı olmayan, yani hiçbir dayanağı olmayan bir şeyi varmış gibi gösterip insanları eğlendirir. Şarlatanlık budur zaten. Bu da bunun gibi bir şey. Şimdi ben böyle biraz sert konuşuyorum çünkü artık böyle canım sıkılıyor buna. Diyorlar ki dolar artacak. Dolar niye artacak? Hani bu soru işte mesela öyle biriyle de karşı karşı karşıya gelsem zaten söyleyeceğim yani hani böyle hani keşke böyle bir diyalog ve tartışma ortamımız olsa da biz öyle bir tartışabilsek. Dolar artacak da niye artacak dolar? Yani şöyle dolar niye artacak? Şimdi bakın arkadaşlar.
Doların artması ne demek? Ben onu anlatayım ilk başta. Bunu inşallah oradaki arkadaşlar da biraz not alırlar hani şey olarak. Şimdi doların artması demek şu demek. Dolar Türkiye'deki enflasyonla Amerika'daki enflasyonun differentiation'ı, yani ikisinin arasındaki türev kadar artar. Artmak zorunda. Yani Amerika'daki enflasyon yüzde beş, Türkiye'deki enflasyon yüzde elli beş, dolar yüzde elli artar. Aslında tam elli olmaz o. Matematiksel olarak aslında ellinin biraz altı. kırk altılara falan gelir. Çünkü differentiation dediğimiz için orada bir türev vardır. yüzde kırk yedilere falan gelir. yüzde kırk yedi artar. Artması da gerekir zaten. Bu sağlıklı olan bir şeydir. Yani şunu düşünün. Yani ben bu program, yani ben kendi kanalımda bunu sürekli söylüyorum. Dolar diyorum ılık ılık sene sonuna kadar artmaya devam edecek. Niye devam edecek? Çünkü Amerika'daki enflasyonla Türkiye'deki enflasyon arasında bir fark var. Bu farktan dolayı artacak. Devam ediyorum. Şimdi onun dışında dolar niye artar? Şundan dolayı artar. Doların arzı zaten belli Türkiye'de. Ne kadar dolar oldu? İhracatım var. İhracat gelirlerim var. Bir miktar yurt dışından yaptığım borçlanmalar var. Bir de senin ithalatın var. İthalatın dışında yurt dışına ödemen gereken borçlar var. E bunların hepsinin arasındaki fark kadar sen arada bir dolar bulamıyorsan dolar artar. Yani o fark kadar daha artar. Bulabiliyorsan artmaz. Ha, bulabiliyorsun ve orada bir dengeyi sağlıyorsun ki Türkiye sağlayabiliyor şu anda. Çünkü Türkiye şu anda faiz ödüyor bunun için. Bu dengeyi sağladıktan sonra eğer yurt içindeki yerleşiklerden ekstra talep gelirse o zaman yine artar. E, ekstra talep nasıl gelecek? Bir bana ona açıklasınlar. Yani bir öğretmen ayda otuz bin lira maaş alıyor mesela. İyi bir öğretmenden bahsediyorum. E, İstanbul'da oturuyor, adamın aylık kirası yirmi bin lira. on bin lirayla bir adam nasıl geçinecek bir ayda? Bunu bir cevap versinler mesela. Sonra diyorlar ki bunu bu arada kendileri söylüyor da o kadar şarlatan ki yani kendi söylediğini zaten ters düşüyor yani daha kendi söylerken. on bin lira adam geçinemiyor. Geçinemeyince adamın birikimi olan dolardan bozmak zorunda kalıyor. Yani adam mesela on bin dolar para biriktirmiş. beş yüz dolarını bozuyor ay geçinemek için. Zaten o yüzden dolar böyle daha baskılanma eğilimi içerisinde. Çünkü şu anda dolar baskılanmasının nedeni yani işte iki gündür dolarda şey var. Sonra diyorlar ki Merkez Bankası rezerv sattı. Ulan Merkez Bankası'nın rezervi yok ki. Neyi satıyor? Yani rezerv olan bir şey olsa satsın. Ayrıca neye yetecek? Bugün Merkez Bankası yedi milyar dolar sabah satsın, akşamleyin on milyar dolar olarak talep olarak gelir. Yani dolar ondan dolayı düşmez. Hani bunu bir ayıkmak lazım. Devam ediyorum. E şimdi hane halkının zaten aylık geliri, yani harcanabilir geliri o kadar kısık ki adam dolar almayı geçtik. Zaten kredi de kullanamıyorsun şu anda, işte kredi kanalı. Arkadaşlar şu anda yani işte o söyleyen arkadaşların bir gidip biraz piyasayı araştırması lazım. Vakıfbank adını veriyorum. Vakıfbank, Devlet Bankası bir yıllık krediyi yüzde yüz yirmi sekiz faizden veriyor. Şimdi onlar onu da hesaplayamazlar. Diyorlar ki ben yüz bin lira kredi çekiyorum, yüz elli bin lira ödüyorum. E, onun efektif faizi yüzde yüz yirmi sekize geliyor. Bir onu hesaplamayı öğren de ondan sonra gel yanımıza.
Ondan sonra neyse, şimdi bu adam bunu çekip de dolar alacağına, çünkü dolar yüzde yirmi sekiz artmayacak. Bunu herkes biliyor. E ne yapıyor? Almıyor krediyi. Ondan sonra dolar istemiyor. Dolar istemeyince de piyasadaki dolar talebi azalmış oluyor. Bu kadar basit. Bunu şirketler de yapıyor bu arada. Yani sadece insanlar değil. O yüzden benim dolar T L ile ilgili beklentim, hala aynı şeyi söylüyorum. Sene sonunda maksimum kırk ikiyi bulur. Yıl içindeki ortalama döviz kuru da otuz altıyı geçmez. Zaten geçmemesi lazım. Çünkü şu anda biz enflasyonla mücadele etmeye çalışıyoruz. Eğer enflasyonla mücadele etmek istiyorsan dolarda zıplamaya izin veremezsin. Gerekirse o doları gidersin Avrupa'dan, Amerika'dan yüksek faizden borçlanırsın, Türkiye'ye getirsin ama bunu yapamazsın. Bu kadar net. Bu şu anda yapılan bu. O yüzden dolar T L ile ilgili beklentim benim budur arkadaşlar. Yani tutup da orada yok elli olacak, dolarla oyun yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ben gülüyorum sadece dinlerken. Çünkü ne matematik var, ne ekonomi bilimi var, ne başka bir şey var. Hiçbir şey yok. Yapılan şeyleri eğer düzgün bir şekilde yapmaya devam edersen, ha bu arada tabii şu tırnağı da açıyorum. Şu anki ekonomi yönetimi aynı politikaları uygulamaya devam edecek. Yani e, rasyonel politikaları uygulamaya devam edecek. Ve bu rasyonel politikaların uygulanması sonucunda da bu doların gidişatını hep beraber görüyor olacağız. Bu kadar net konuşuyorum ben. Dolayısıyla dolarda kalıp da para kazanmayı düşünen birileri varsa bence iyi düşünsünler. Yani bu, yani bunu çok net söylüyorum. Yani dolardan para kazanma devri şu an itibaren önümüzdeki dört beş sene için bitti. Bence. Evet, şimdi diyeceksiniz ki bana e, Cenk Efendi biz neyden para kazanacağız? T L'den para kazanacağız. Çünkü e, dolar T L'nin artış hızı enflasyonun gerisinde kalırsa eğer T L'de durmak size zaten daha çok dolar getirecek. Hiçbir şey yapmasanız. Yani T L'nin cebinde tut. Ya bu arada hani e, lütfen şeyi yanlış anlamayın. Ben gerçekten tamamen matematiksel konuşuyorum. Yani hani her şey matematik. Çok basit bir şey anlatıyorum. Eğer T L'deki artış, yani mevduat artışı doların üzerindeyse bir sene sonra veya X period of time, yani bir zaman sonra benim elimdeki T L daha fazla dolar alabilecek. Çok basit mantıktan söylüyorum. Ve bu beklenen şey bu. Ha, onun dışında şimdi T L mevduat, borsa, yani borsa T L enstrümanların yer aldığı yerlerden bahsediyorum. Arkadaşlar yani şimdi tabii bu istatistikleri ben şu anda buradan gösteremiyorum da geçen hafta, yok geçen hafta değil, pazartesi günü Hazine Bakanlığı iki yıllık tahvil ihracına çıktı. yüzde yirmi üç yetmiş beşten. İhracın iki buçuk katı yabancı talep geldi. Şimdi hani biz süper zekiyiz de yabancılar ultra geri zekalı mı? Öyle bir şey yok. Yani burada bir beklenti var. Yani adam iki yıllık zaman dilimi içerisinde o faiz oranının zaten yeterince yeterli olduğunu biliyor ve ona matematiğini yapıp oraya talep gösteriyor. Yani şimdi burada biraz akılcı olmak lazım. Biraz yani piyasaya bir bakmak lazım. Yani hani o yüzden bu ekonomi biliminin içerisinde sadece bir tane girdi yok. Bir sürü girdi var. Ha, şimdi biraz kötü şeyler konuşalım.
Ee, şimdi normalde enflasyonla mücadele etmek kesinlikle lazım. Çünkü enflasyon bizim hayatımızın standartını düşüren bir şey. Ama enflasyonla mücadelenin bazı dezavantajları var. Nedir onlar? Bir, işsizlik. İki, hayat standartının düşmesi. Yani harcanabilir gelirin azalmasından kaynaklı artık bizim hayat standartımızın düşmesi. Üç, ihtiyaçların ötelenmesi. Daha ileri ötelenmesi. Dört, ekonomik olarak daralma. Yani büyümenin küçülmesi, yani veya ya büyümenin küçülmesi ya da terse dönmesi ya da az büyüme gibi dört beş tane sonucu var bunların. Şimdi bunların, bunları da şöyle düşünmek lazım. Zaten aslında politik, politika yapıcıların asıl peşinde koştukları şey buydu şu ana kadar olan zamanda. Bu acı reçete. Yani her zaman böyle duymuşsunuzdur işte acı reçete içirilecek bilmem ne falan. Acı reçete dediğim şey tam olarak bu. Biz önümüzdeki dönemde daha fazla vergi ödeyeceğiz. Harcanabilir gelirimizin düştüğünü göreceğiz ve maalesef işsizlik artacak. Ama bu negatif unsurların sonucunda da birkaç sene sonra, yani muhtemelen işte iki buçuk sene sonra biz o yaşadığımız o boğulmanın çıkışını yaşıyor olacağız. Yani bunların hepsi yaşanacak maalesef. İşte bu acı reçeteyi halk olarak hepimiz yutacağız. Ama şimdiye kadar yutmadığımıza, yutmadığımızdan kaynaklı biraz daha sert bir acı reçete yutacağız. Yani bu saatten itibaren eğer bir birikiminiz varsa birikiminizi elinize tutmanız çok mantıklı. Özel harcamanız, yani egzojen harcamalardan bahsettim. İşte bu işte normal yaşam standartımızı sürdürmek için gerekli olan harcamalara bir şey yapamayız zaten. Onu yapmak zorundayız ama onun dışında işte ya şu küpe de çok güzeldi, yok bilmem şu bilgisayarı da alayım tarzındaki şeyleri bence bir biraz rafa kaldırmak gerekir şu saatten itibaren. Çünkü biraz önümüzdeki dönem tehlikeli bir dönem. Oralarda böyle biraz hazırlıklı girmekte fayda var. Benim size tavsiye edebileceğim şey borsa, mevduat, T L mevduat gibi enstrümanlara yönelmek şu anda mantıklı gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi doların artış hızı enflasyonun gerisinde kalacak ve bu durumda da biz aslında yani o X period of time, yani X bir zaman dilimi içerisinde zaten birikimimizden daha fazla dolar alabiliyor olacağız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kusura bakmayın, biraz böyle yüksek yüksek anlattım. Gerçekten çünkü bunları dinledikçe o YouTube'da bir sürü adamlar var çıkan falan. Onları dinledikçe böyle ne oluyor, hani bunlar neyden konuşuyor diye anlamıyorum. Bu böyle bir video çekme isteğinde bulundum. Herkese videomu izlediği için teşekkür ediyorum. Benim son olarak şunu söyleyeyim. Benim beklentim, yani yine tırnak içinde söylüyorum, ceteris paribus der ekonomistler, yani her şey standart, normal şartlar altında diye çevirelim onun Türkçesini. Eğer ekonomi yönetimi bu şekilde, bu kararlılıkla ve bu bilinçle gitmeye devam ederse önümüzdeki birkaç sene biraz sıkıntı yaşadıktan sonra çok daha iyi günleri göreceğimizi ben düşünüyorum. Yani refah seviyesinin arttığı, işte insanların alım gücünün arttığı, her şeyin daha çok yoluna girdiği bir zaman dilimine giriyor olacağız diye düşünüyorum. O yüzden biraz sabır, sabır diliyorum hepimize. Yani ben de dahil olmak üzere, çünkü sonuçta hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, alta yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.